Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Banu Nakışbek. Şimdi Kazakistan'ın bozkırlarındaki çöl gibi yere geldik. Ee, neden öyle diyorum? Çünkü burada deve yetişiyor. Çok sıcak burası. Ee, bugünlerde, bugün hava durumu e, artı kırk beşi geçti bile. Çok sıcaktır. Benim yaşadığım bölgedir tam bozkırlar. Develer yetişiyor burada. Ee, deve çiftliğine geldim şimdi. Deve sütü nasıl sağılır ve nasıl yapılır? Buna dair bilgi almaya çalışacağım. Biz deve sütüne şubat diyoruz ve kımıran diyoruz. Yani iki ismi vardır. Benim bildiğim kadarıyla böyledir. Şimdi arkamda develeri görüyorsunuzdur. Bilmiyorum görünüyor mu? Arkamda develer vardır. Deve çiftliği de arkamda. Hadi gidelim. Ay sesleri çok kötü ama. Şimdi burada Ulbosun ablacığımız deve sütünü sağacak. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama. Şimdi devenin sesleri çok kötü ama. Önce bota, bota diyoruz biz buna. Devenin yavrusu. Ee, önce emecek.
И саламыз.
Evet, sütü eğmesi, yani gelmesi için botayı emziriyor şurada botayı. Ha, iki tarafından sağıyor. Buradan da sağıyor. Buradan da sağıyor. Екі жақтан сауасыздар ма сондай істеп? Aa, çok fazla süt varmış. Ben denemek istiyorum ama korkuyorum ya. Ayağına da böyle bağlıyormuş. Tepmemesi için. Gözüküyor mu bilmiyorum. Burada botası var.
İki tarafından sağıyor. Buradan da buradan da. Yünleri dökülüyormuş. <laughs> Olma? Burada. Savmal, şubat kımıran diyoruz biz buna. Çok kolaymış. Қанша минутта дайын болады бұл ашытқаннан кейін?
Бұны ашытпасын бөлек ашытасың ғой, сосын пісіресің бұны, шала пісіру керек та, таза пісіру.
Пісу керек бірінші, иә? Сосын барып ашытасыздар ма?
Қолдай. Жасай ма?
Evet, burada. Мынаны түсіріп қояйын. Burada hazır işte.
Сүті.
Deve sütü işte burada böyle sağılır.
Боталардың арасында түсесің ба?
İşte burada botaların yanındayız biz.
Қара бота.
Siyah işte. Oo. Siyah olan da.
Түйені сауамыз, оның сүтін пісіреміз, шала пісіреміз сүтін. Сөйтіп оны ашытпаға қосамыз, суытып. Бірде пісіреміз, бірде пісірмейміз сүтін. Сөйтіп ашытпаға қосып араластырып бере береміз.
Қанша сағатта ашытып қоямыз?
Ашытқан сол бір сағат жобасы ашитын шығар енді, ашытпа молдау болса. Бір сағат әртүрлі ғой, иә.
Әртүрлі, иә?
Бір күн тұрса да аши береді.
Hmm.
Күнге шығарып қойса тез ашиды дейді ғой.
Hmm.
Күнге шығарып қойса тез ашиды.
Hmm. Жақсы.
Иә.
Hazır deve hakkında konuşmuşken devenin diğer özelliklerine ve faydalarına duralım. Deveyi eskilerde dedelerimiz göçebe hayatlarını sürdürürken yük taşıma aracı olarak kullanmışlar. Çadırlarını diğer eşyalarına taşımakta deve ilk sırada olmuştur. Ayrıca Kazakistan'ın bozkırlarında, çöllerde deve yetişir ve çöle uzak mesafeye en iyi dayanabilen hayvan türüdür. Develer yirmi kırk yıl yaşarlar. Normal büyük devenin ağırlığı altı yüz altı yüz elli kilogramdır ve ondan beş kilogram civarında yün alınır. Deveye kışın bir kere, yazın sıcakta ise iki kere su verilir. on dakika içerisinde on üç kova su içermiş. Deve sütünü otuz derece sıcakta yirmi dört saat saklayabilirsiniz. Deveyi sadece bir araç olarak değil, yemek olarak da kullanmışlar. Etini yemişler, yününden çok çeşitli giyim kuşam yapmışlar. Eskilerde bizim atalarımız. Derisinden de kemer, bağ, don, su kabı, ve başka gerekli şeyler yapmışlar. Devenin sütünden sadece süt değil, peynir, tereyağı alınır. Şubatı sürekli içen birisi hayatında hiç verem hastalığına yakalanmazmış. Bunu bilim insanları ispatlamışlar. Bununla birlikte mide hastalıkları, kansızlık, şeker, gastrit ve başka hastalıklara da iyi gelirmiş. Çift hörgüçlü deveden günde beş altı litre süt alınır. Tek hörgüçlü yani mayadan on iki on beş litre süt alınırmış. Tek hörgüçlü devenin gebelik dönemi on iki on dört aymış. Eğer hamile bir bayan devenin etini yerse bebeği rahminde on iki ay kadar taşıyabilir. Eskilerde öyle olaylar yaşanmıştır. Atalarımız ne kadar akıllı değil mi? Hem sağlık için çok faydalı olduğunu bilmiş hem de binek araba olarak kullanmışlar. Hatta devenin idrarı bile tedavi için kullanılmış. Sakın Çin gibi her şeyi içip yerler demeyin. Onlar faydasız olanları bile yerler. Kazak mitolojisinde devenin pirine, koruyucusuna Oysul Kara diyorlar. Oysul Kara deveyi her kötülükten korurmuş. Deve ile ilgili Türkiye Türkçesine aktarılmış eser okumak isterseniz Sabit Dosanov'un Beyaz Deve romanını tavsiye ederim. Ayrıca Cengiz Aytmatov'un romanlarından deve izlerini bulabilirsiniz. Kazak Türklerinde ozanların ve bestecilerin deve ile ilgili birçok eserleri vardır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.